Merhabalar, bugün size efsane sebzeli bir omlet yapacağım. İki orta boy patatesim var. Onu doğruyoruz ufak ufak küp şeklinde. Tavama üç dört kaşık zeytinyağı ilave ettim. Isınmasını bekliyorum. Üzerine patateslerimi ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Karıştırıp kısık ateşte yedi sekiz dakika pişiriyoruz. Bir tane kapya biberim var, beş tane sivri biberim var. Onları da doğruyoruz. İçerilerini temizledim. Ufak ufak küp küp doğruyorum. Patateslerimi açıyorum, ara ara karıştırıyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Yaklaşık on dakika pişirelim. Üzerine biberlerimi de döküyorum. Üzerine pul biberi ve kekik ilave edeceğim. Birer çay kaşığı. Bunları da karıştırıyorum. altı yedi dakika yine pişirmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırarak. Yaklaşık seksen gram sucuğum var. Onu da küp küp doğruyorum. Sucuklarımızı da döküyoruz üstüne. Bir beş dakika da bunu kızartıyoruz. Ara ara karıştırarak. Üzerine üç tane yumurta kırmıştım. Onu çırpıp üzerine dökeceğim.
Bir iki dakika pişsin. Üzerine ben e, örgü peyniri kullanacağım. Siz kaşar da kullanabilirsiniz. Sepiyorum. Kapağını kapatıp peynirlerin erimesini bekliyorum. Peynirimiz eridi, altını kapatıyoruz. Efsane sebzeli omletimiz sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.